Arkadaşlar merhaba. Orpan Akademi 7. dönem eğitimine başlıyoruz. Bu eğitim dönemine başlamadan önce sizlerden gelen sorulardan derlediğimiz bir podcast yayınımız olacak. Ali Ömür Hoca burada. Hocam merhaba.
Merhabalar.
Hemen sorularımla başlayayım istersen.
Tabii.
Hocam 7. dönem eğitime başlıyoruz. Öncelikle şunu soracağım. Başarının sırrı ne? Öğrencilerin, geçmiş dönem öğrencilerin memnuniyet oranı %94'lerde.
Evet.
Bunu nasıl sağlıyorsun?
Hem başarının sırrı insanların aslında memnun olmalarıyla alakalı. Çünkü her gelen başka birine referans oluyor, başka birine daha ön ayak oluyor buraya gelmesiyle alakalı. Kapsamlı bir eğitim yapıyoruz. Daha önce yapılmamış, bugüne kadar duyulmuş en kapsamlı eğitim. Klasik teknik analiz eğitimi değil. Çünkü klasik teknik analizin çalışmadığı, tuzaklamaların onun üzerine yapıldığını bildiğimiz için çizgi kullanmadan da bu işin yapılabildiğini ispat ettik. Tabii uzun sürüyor, 6 hafta sürüyor. Çünkü ben bir günde koskoca para piyasalarının, milyon liraların havalarda uçuştuğu bu piyasanın öyle 3-4 saatlik bir konferansla öğretilebileceğine inanmıyorum. Dolayısıyla 6 haftalık böyle sağlam bir eğitim programı hazırladık.
Hı hı.
Memnuniyet oranı da insanların aslında kendi başarılarıyla alakalı. Yani %94 memnuniyet oranı oldukça yüksek bana göre. Ve mezunlara yaptığımız ankette bu memnuniyet oranını yakalıyor olmamız da onların başarılarıyla alakalı. Yani adam artık başarılı olmaya başladığında ister istemez hem birilerine referans oluyor hem de mutlu olduğunu ifade ediyor.
6 hafta dedin. 6 haftalık eğitim biraz uzun değil mi?
Ya aslında değil. Çünkü bu iş böyle bir günde iki günde öğretilmez. Yani çay kurabiye eşliğinde hani esprisini yapıyoruz ya. Çay kurabiye eşliğinde 4 saat 5 saatte anlatılabilecek şeyler ancak obo, tobo, ortalamalar, iki tane klasik çizgi, birkaç indikatör. Fakat adam evine gittiğinde ben hep şunu soruyorum. Bize eğitime gelenler başka kısa eğitimlere, seminerlere katılmışlar. O eğitime gittiğinde akşam evine dönüp bilgisayarını açtığında analiz yapabiliyor musun? Yarın yükselecek hisseyi bulabiliyor musun dediğimde hiçbiri bulamadığını söylüyor. Yani istediklerini alamadıklarını söylüyorlar. Çünkü bu kadar kısa sürede öğretilebileceğini düşünmüyorum. 6 haftada sağlam bir işleyişle bir aile oluyoruz orada artık. İçli dışlı oluyoruz. Her türlü sorular cevaplanıyor. Cevaplanmayan havada asılı kalan soru olmuyor. Bu durumda da sorular bile aslında ders mahiyeti taşıyor. Acayip kapsamlı bir eğitim hazırladık.
Hazır eğitime girmişken biraz genel işleyişten bahsetsene. Eğitim süreci nasıl oluyor? Arkadaşlar kayıt olduktan sonra hangi aşamalardan geçiyor?
Şöyle mesela 7 Ekim'de başlayacağımız eğitimin kayıtları başladı. Bugün birisi kaydolduğunda hazırlık dersleri dediğimiz bizim daha önceden ilk amatör kayıtlarımız, onları silmeye kıyamıyoruz. Çok fazla teferruat, çok fazla hap bilgi bulunan ansiklopedik bir yer orası. Oraya onları kaydedip hazırlık yapmalarını istiyoruz. Orada 7 Ekim'de de gerçek dersler başlıyor. Gerçek derslerde de derslik platformunda ben dersleri anlatıyorum. Arkadaşlar o ders üzerine soru cevap yapıyorlar. Yani sorularını soruyorlar. O soruları da alıp dersliğe yapıştırıp yine derslikte de cevaplıyorum ve o ilk ders sona eriyor. Böyle ilerliyoruz. Bir de sohbet kanalı açıyoruz arkadaşlara ki ekip olmak için bu da şart, bu da lazım.
Hı hı, hı hı,
6 haftada bence oldukça başarılı oluyor. Yani süreç anlamında bence uzun değil fakat hepimizin bildiği gibi emek olmadan yemek olmuyor. Yani buraya biraz kafa patlatmak tabii ki gerekiyor.
hı hı,
Fakat şunu da söyleyeyim, eğitim her seviyeye hitap ediyor. Yani Coşkun abimizi hatırlarsın, hep konuşuyoruz, kendisinden izin aldık.
hı hı, hı hı,
Coşkun abi ben ilkokul mezunuyum anlamam dedi, mermer kafayım dedi. Fakat biz mermeri deleriz, sen ön yargını kaldır dedik. Şimdi Coşkun abi analizler yapıyor.
hı hı,
Hatta bana WhatsApp'tan bunu kaçırma diye hisse falan atıyor. Yani acayip mutluyum bundan dolayı. O yüzden her kesime hitap ediyor. Hatta hiç bilgisi olmayan birisi gelip diyor ki yani ben öğrenebilir miyim?
hı hı. Evet. Öğrenebilir mi?
Hiçbir bilgim yok. Bana zaten hiç bilgisi olmayan adam lazım. Çünkü ben onu elmas gibi işliyorum. Yani bir şey bilmelerine gerek yok. Ha, borsa tabirlerini, jargonda kullanılan terimleri bilmeleri elbette faydalarına. Yani indikatör deyince nedir? İşte mum nedir? Fiyat nedir? Göstergeler, bu tip şeyleri öğrenmeleri elbette kendi hayırlarına olacaktır. Ama onları zaten Twitter'dan, artık sosyal medyadan o kadar çok insanları takip ediyorlar ki artık bunları biliyorlar. Yani klasik terimleri bilen biri için bu eğitim bence bulunmaz bir nimet.
Hocam bir de benzer eğitimlerin hiçbirinde rastlanmayan, yine senin kendine has terimlerin, teorilerin, formasyonların var. Özel bir terim, tahta okuma sanatı.
Evet.
Tahta okuma sanatı nedir? Merak edenler için kısaca anlatır mısın?
Tahta okuma sanatı, ilk başta söyleyeyim son cümleyi. Tahta okuma sanatı bir kere teknik analizin üstünde. Yani orada herhangi bir yardımcı kullanmadan, bir çizgi çekmeden sadece grafiği açarak grafikte neler olduğunu yorumlayabilme sanatı. Zaten bunu yapabilen biri için artık teknik analiz sadece al-sat sinyali üreten bir yardımcı metot oluyor. Yani teknik analizin üstünde bunu da öğretiyoruz. Aynı zamanda Kendi teorim spekülatörün maliyetini, alış ve satış maliyetini hesaplayabilen ve kurguyu bunun üzerine bina eden, yani büyük oyuncunun ne yaptığıyla ilgilenen ve o ne yaparsa onun da peşinden gittiği, aynısını yaptığı bir tarz, bir metot. Fakat tahta okuma sanatı bunun da üstünde, teorinin de üstünde. Çünkü tahta okuma sanatı belki bir kitapta anlatmaya kalksanız 1500 sayfaya ihtiyacınız olduğu bir alan. Adı üstünde sanat. Sanat dememin sebebi bunun aktarımı kişilere oldukça zor. Çünkü o kadar çok çeşit var ki ve o kadar çok farklı varyasyon var ki biz de bunun aktarımı gerçekleşsin diye eğitim bittiğinde arkadaşlara el sıkışıp ayrılmıyoruz. Arkadaşlara diyoruz ki mezunlar grubumuzda kalıp tahta okuma sanatına devam edin. Ben sizi desteklemeye devam edeyim. Yani şu an mesela yedincisini yapacağız eğitimin. İkincisini yaptığımız eğitimdeki arkadaşlar, mezunlar hala tahta okuma sanatı konusunda kendilerini geliştirmek için benimle beraberler. Biz kendisi ayrılmayan hiç kimseyi ekipten çıkartmadık bugüne kadar. Tahta okuma sanatı da bakıyorum ki bir süre sonra arkadaşlara böyle yavaş yavaş yerleşmiş oluyor. Onu görebiliyorum yaptıkları analizlerde. Bu da beni mutlu ediyor. Bu farklı bir varyasyon ve bu piyasada duyulmuş bir şey değil. Yani tahta diyoruz biz ama aslında grafik okuma sanatı ama ismi öyle kaldı. Eskiden hep tahta derdik. Eski borsacılar bilir. İsmi öyle kaldı. Farklı bir sanat bu. Farklı bir dal. Öğrettiğimiz teknik analizin dışında anlattığımız bir uygulama. Bunun dışında klasik teknik analizi ise yani insanların gidip o bir günde obo tobo ortalamalar diye öğrendiği klasik teknik analizi ise zaten ben sosyal medya hesaplarımda bile hep anlatıyorum. Yani burada da öğretiyoruz fakat neden öğretiyoruz? İşte nerede tuzaklanacağını bilmemiz için. Yani burası bambaşka bir tarz. Borsanın mutfağını anlatıyor. Borsanın mutfakta neler oluyor? Yani perde arkasındaki bölümü anlatıyor. Kalın parça koparma üzerine hep bizim tabirimiz bu kalın parça koparma. Yani yüzdesel olarak yüksek marjlar yakalayabilme, alsatçılık asla değil. Onun dışında
Alsat'la ilgili bir yorumun olacak mı? Günlük alsat bu konuda da.
yani günlük alsat çok tavsiye etmiyorum. Ben de yıllarca yaptım. Biliyorum ki birçok insan çalışıyor, herkesin işi var ve her zaman ekrana bakamıyor. Dolayısıyla alsat yapabilmek için bunu meslek haline getirebiliyor olmak lazım. Yani günlük bir trader, günlük trade eden, alsat yapan birisi eğer bir iş yapıyorsa, bir meşguliyeti varsa burada başarısız olma ihtimali yüksek. Dolayısıyla biz daha çok çalışıyorum ama ben de borsa yapayım ya da ben devamlı bakamıyorum, olamayacak mıyım bu akıntının içinde diyenler için Yüzdesel anlamda güzel marjlar öneren, doğru yerden hisseyi almayı öğreten, Twitter isminin, Twitter'daki hesabımın ismi boşuna borsa dip avcısı değil. Yani orada dibi yakala, mal alırken kazanılır ve sen oradaki yüksek marjı cebine at, tabiri caizse. Biraz daha çok bunun üzerine kurulu. Yani mutfağı öğrenen zaten kendisini tanımaya başladığında kendi imkanlarını, ne kadar zamanı olduğunu, buna ne kadar vakit ayırabileceği hisleri, alsat çok heyecanlı biri için mesela uygun değil, daha soğukkanlı birisi için uygun. İnsanlar kendilerini tanıdıkça zaten borsanın mutfağını da burada öğrendikçe ben bir bakıyorum mezun öğrencilere, bazısı alsatçı olmuş, bazısı orta vadeci olmuş, bazısı de yani kendi çeşitlendirilmelerini kendileri sağlıyorlar. Evrimlerini kendi kendine gerçekleştiriyorlar aslında.
Hemen bu noktada şunu söylemek istiyorum. Bu eğitim farklı enstrümanlarda kullanılabiliyor bu durumda.
Tabii tabii bunu her türlü enstrümanda, emtiada kullanabilirsiniz. Bundan yana sıkıntı yok. Hepsi denendi. Amerikan piyasalarında bile işlem yapan arkadaşımız var. Bundan yana bir problem değil. Yani paranın ve insanın olduğu yerde grafik de varsa buradaki teori her zaman çalışmak zorunda. Beni en çok mutlu eden işte insanların o %94 oranında başarılı olmaları, başarılı olup mutlu olmaları ve buna bu şekilde oy vermeleri, her gelenin mutlaka bir arkadaşını, bir tanıdığını mutlaka git diyerek bizi referans göstermesi, bizi en çok mutlu eden taraflardan bir tanesi. Zaman anlamında bilinen en kapsamlı eğitim olmamız bizi farklı yapan, klasik teknik analizi neredeyse artık sosyal medyada anlatmamız. Yani klasik teknik analizin çok üstündeyiz. Ama onu da anlatıyoruz, onu da bilsinler diye. Okul bizde hiç kapanmıyor, mezunlar gitmiyor. Çünkü tahta okuma sanatında ilerlemelerini istiyorum. Bunu onlara aktarabildiğimde bir ekol oluşacak. Bunun çok farkındayım. Böyle strateji anlamında da fikirler, elbette alışverişler yapıyoruz. Yani nasıl bir strateji kurulur, para yönetimi nasıl yapılır, kaç hisse taşınır gibi. Eğitimimizin güzel bir tarafı da online, offline özelliğinin olması. Yani saat 9'da, akşam 9'da ders başlıyor dediğimizde adamın akşam 9'da dersin başında olmasına gerek yok. Ailesiyle yemeğini yiyorsa, 11'de boşa çıkıyorsa 11'de açar dersini dinler. İstediği zaman, isterse sabaha karşı soru sorsa sorar. Çünkü soru cevap kısmında sorular soruluyor ve ben onların hepsini ilk onu bir ders mahiyetinde tüm soruları cevaplıyorum.
Peki hocam, son olarak eklemek istediğin bir şey var mı? Bu bütün anlattıkların kıymetli bilgiler, merak edenleri aydınlatacak bilgiler.
Şöyle projemiz var birkaç tane. Bir tanesinden bahsedeyim. Bir aplikasyon çalışmamız var. Başladık. Üyelerimizi o aplikasyonda bir araya getirmeyi planlıyoruz. O aplikasyonun Devamlı içerisinde kalacaklar. Orada teknik analiz, tahta okuma sanatı, klasik bilgilendirmeler, genel yorumlar, köşe yazıları, podcast yayınlarının hepsinin içinde bulunduğu, ileride çok daha fazla bu aplikasyona ekstraların katılacağı, bu ilk faz diyoruz biz buna, bir projemiz var. Yani istiyoruz ki Orphan Akademi mezunları ve üyeleri diyelim. Çünkü bizde okul kapanmadığı için mezunluk yok yani bir yandan da. Mezunlar ve üyeler o aplikasyonun bir aile gibi, bir aidiyet hissettikleri bir yer olsun ve komplike bir yapı olsun. Her istedikleri şey orada karşılarına çıkabilsin. Belli başlı sinyaller de eklemeyi düşünüyoruz zamanla mesela. Ya da formasyon taramaları. İşte bizde TOF var mesela, piyasanın bilmediği, benim icat ettiğim yelpaze var. Bu da benim icadım. Mesela bunların tarama formüllerini biz yazdık. Bu formülleri de bir süre sonra aplikasyona ekleyip atıyorum. Şu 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 şunlarda TOF var. Bu bunlarda yelpaze var. Şu işte endeks sistem 20'ye 8 kesişti ya da iki tane ortalamanın fiyat altına indi. Hisseni kontrol et. Böyle standart sinyaller olacak. O sinyaller de bildirim olarak gidecek. Güzel olacağını düşünüyorum. Aplikasyon büyük bir hayalimiz ve bunun gelişime açık olması da ayrıca mutlu ediyor.
Hocam kıymetli bilgiler için teşekkür ediyoruz. Yeni eğitim dönemi 7 Ekim'de başlıyor.
Evet.
Kayıt olmak isteyenler arkadaşlar Yusuf Bey ile irtibata geçebilirler.
Yusuf Bey'le irtibata geçebilirler. Yusuf Bey kayıtları yapıyor. 7 Ekim'e kadar kaydolanların avantajları hazırlık derslerine eklenip ön bir bilgiye sahip olmaları olacak. Ama 7 Ekim'den sonra da herhalde birkaç gün yine kayıtları açık tutarız. Hiç hazırlık dersi görmeyen birinin de net olarak anlayabileceği şekilde zaten oldukça teferruatlı bir anlatım sunacağız.